Piyush, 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 Piyush. Baksana, Piyush gerçekten harika bir adam değil mi? Hiç kimsenin yapamayacağı bir şey yapıyor şu an.
Şu cesarete bak. Hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir şey yapıyor. <laughs>
Ya Priya, keşke Piyuş'la evlenebilsem. Kim bilir hangi kızın kısmetinde Piyuş var?
beş yüz Haridam'dan.
Beş yüz Haridam.
Babaanne, neden endişeleniyorsun? Söz veriyorum ben de iyi bir adam bulacağım. Neden endişelenip strese giriyorsun ki?
Doğru. Senin için kim başka bir gezegenden gelir? Çünkü dünyadaki en iyi adamı kaçırdın. İnci senin kapına gelmişti ama sen onu taş sandın. Ve attın.
Ben de onu söylüyorum babaanne. İnci veya çakıl hiç kimsenin umurunda değil ki. Dış güzellikten öte iç güzellik de çok önemli, bana inanın, tamam mı?
Sana ulaşmak için hiç kimse beni durduramayacak. Artık kabul et Mayura. Çünkü yakında benim olacaksın.
Babaanne, üzgünüm ama Omkar istediğim adam değil. Hoşlanacağım bir adam bulduğumda onaylamasan bile söz veriyorum onunla evleneceğim.
Öyle mi? Bak seni tokatlarım ha.
<laughs> Biliyor musun? Çatrak'ta bir bahçe var. Orayı hiç duydun mu?
Hayır.
İnsanların hurda ve faydasız olarak düşündükleri şeyleri Bay Nekar değerli hale getirdi. Ve onları kullanarak o çok güzel kaya bahçesini yaptı. İşte. Ben de gerçek güzelliği bilen birini istiyorum babaanne. Sadece benim yüzümü değil de arkasındaki o basit kızı da sevmesini istiyorum.
Ve sonunda işim bitti. İşte böyle yapılır. Nasıl arkadaşlar?
Woo! Vay canına Piyush. Kimse birinin böyle kirli plastik şişelerden sanat eseri yapabileceğini düşünmezdi. Harikasın.
Eğer Bay Naka kocaman bir kaya bahçesi yapıyorsa ben neden bunu yapmayayım ha?
Woo! Bravo Piyush!
İşte bu Piyuş'un eseri. Ma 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 ma. Güven bana dostum. Bu hayatta her şeyde güzellik bulabilirim.
Keşke aşkın güzelliğinin özgürlükte olduğunu düşünen birini bulabilseydim. Kafeste değil.
Hey Piyush, bence sanat eserinin altına adını yazmalıydın.
Hayır dostum. Güzelliği bir bağ ya da isimle sınırlamaya gerek yok. İnanıyorum ki dostum her güzel şeyin özgür olması gerek. Özgür.
Bu güzelliğin korunması gerekiyor. Bu güzellikle ilgilenmem lazım. Ve bu güzelliği nasıl koruyacağımı biliyorum. Merak etme Mayura.
İnanılmaz.
Piyush, biri seni arıyor.
Ya hanımefendi. <laughs> Bir dakika. E, e, mer- merhaba.
Öldün mü sen? Yoksa beni önemsiz biri mi sanıyorsun? Bhopal'e gittiğinden beri çok değiştin. Omkar'ın sana olan sevgisi seni bayağı şımarttı.
E, özür dilerim hanımefendi. E, söyleyin her şey yolunda mı? E, Omkar iyi mi acaba?
Hiç iyi değil. Kız evlenmeyi reddetti. Hemen gel buraya.
Geliyorum. Hemen geleceğim. E, şu saatte tren de yok ama e, uçak da olmaz. E, ama geleceğim. Yarın sabah oradayım. E, endişelenmeyin. Abim için mutlaka orada olacağım.
Hmm.
Derhal Cabal'a gitmem gerekiyor.
Piyush, yarın senin için büyük bir gün. Yarın yılın en iyi çalışanı ödülünü alacaksın sen.
Abim benim için her şeydir. Ödül umurumda değil.
Piyush gelene kadar dikkatli olmalıyım. Omkar'ın delilik yapmaması gerek. Yarına kadar dayanmalıyım. Yüce Tanrım, lütfen.
Yarın sabaha kadar bekle. Yarından sonra bu şehrin her yolu seni bana götürecek. Söz değil, inat.
Ne?
Notun düşük. Final sınavına giremezsin.
Peki tamam, ben de o zaman müdürle konuşayım.
Sen bilirsin. Zaten hemen hemen her şey onun izniyle oluyor. İstese bile kızım sana asla yardım edemez.
Tamam.
Günaydın efendim.
Günaydın Aşutos. İçeri giremezsin.
E, neden?
Çünkü işten kovuldun.
Ama neden?
Şirketin kararı. Salgın yüzünden işten çıkarılıyorsun.
Mega, üzgünüm artık çalışmaya devam edemezsin. Müşteriler bekliyor.
Ama efendim...
Efendim, efendim. Çok özür dilerim ama mabete girmenize izin verilmiyor.
İzin verilmiyor mu?
Evet.
Kimin iznini almalıyım?
Bakın.
Seni aniden işten çıkarmaları cidden çok garip değil mi? Söylesene.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.